Bu bardak iyi insan, tamam mı? Sizler gibi iyi çocuk. Bunlar da kötü insanlar. Diyelim ki biz çevremizde kötü insanlarla arkadaşlık kurmaya başladık. Mesela bu hırsızlık yapan kötü birisi, yalan söyleyen birisi, insanlara zarar veren birisi, küfür eden birisi. Çocuklar fark ettiniz mi? Ne oluyor? Suyun rengi değişiyor. Ne oluyor bu iyi insan yavaş yavaş?
Kötü oluyor.
Kötü insan.
Arkadaş olduğu için e, ona da kötülük bulaşıyor.
Bravo. Kötü arkadaşlardan uzak duralım bakalım. Bu çocuk kötü biri oldu mu?
Evet.
Hep beraber bunu iyi biri yapalım mı şimdi?
Yes.
Mesela ne yaparsak iyi olur?
İyilik, iyilik.
İyilik yaparsa iyi biri olur. Annesinden babasından yardım alıyor. Arkadaşlarına güzel davranıyor.
Terbiyeli olacak.
Terbiyeli olacak. Bakın ne oldu çocuk?
Tertemiz. Tertemiz.
Eğer kötü insanlarla arkadaş olursanız kötülük öğrenirsiniz. İyi insanlarla arkadaş olursanız iyilik öğrenirsiniz. Siz iyi biri mi olmak istiyorsunuz, kötü biri mi?
İyi.
Aferin size.